He, diyordunuz çünkü. Urfalı bir bayan vardı. O gitti mi?
Evet, çoktan gitti. Onu istemedik zaten biz. Nalet'in tekiydi, iş yok.
Ya o ayıptır söylemesi diyeyim. Hani o kapıda bağırıp konuşma mı dersiniz?
Manyak ya.
Kapı yani karşıda bir ben oturuyordum bak.
Bir günü ya manyak insan işte, utanmaz insan. Kontrol almış, saatin şeyine takamamış, ters takmış. Vay diyor, ben diyor yirmi liralık mı otuz liralık kontrol aldım. Siz suyu çaldınız diyor.
Allah Allah.
He.
Şeyi
İndim aşağı, ver şunu dedim kartını bakayım. Verdi, bir taktım, vırıp doldu. Hani dedim, aç dedim musluğunu bakalım.
ben o bayan bir tek şeyinden şikayetçiydim. Hani bu koridorda durmadan konuşulur mu ya bu çocuğa bağırır, konuşur.
Ha.
Yani benim evde aynen
Man manyak ya.
siz daha iyi bilirsiniz siz.
Bize, bize onu getiren de kabahat abi. Ben onun öyle olduğunu bilsem onu satar mıyım?
Ben evde durmuyordum bak. Aynen kapıda karşılıklı olduğundan ne konuşsa içeri geliyor diyor.
Ya ne olacak işte. Adam dağından tutmuş gelmiş bir medeniyet nedir bilmez. Cahil insan. Bağıra bağıra konuşulur mu binada? O sahil.